Benim çamaşırlar 1-2 saate biter değil mi? Biter biter, merak etmeyin. Şimdi hemen çalıştırıyorum makineyi. Barbie Hanım'ın da çamaşırları kurumuş olmalı. Kurutmadan onunkileri çıkartalım. Bunlar ütülenecek. Tamam. Oh, diğer müşterimin beyaz çamaşırlarını da atmıştım. Onun deterjanını koymayı unuttum. Hemen koyalım. Oo, bu da bitti ya. Tüh. Çalıştıralım. Tamam, onlar yıkanırken ne yapacaktım ben? Barbie Hanım'ın çamaşırlarını ütüleyecektim. <laughs> Evet, etekle başlayalım. Püf. Bu tamam. Evet. Sırada elbise var. Şimdi elbiseyi de güzelce ütüleyelim. Barbie Hanım da birazdan <laughs> almaya gelecek. Merhaba, benim çamaşırlar hazır mı? Hazır hazır, şimdi bitti. Hemen askıya asıp teslim ediyorum. Şöyle. Bu elbiseniz. Şuradaki çantaya koyabiliriz. Tamam. Bu da eteğiniz. Şunun üstündeki leke çıktı. Ah, harika. Teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin. Teşekkürler. Benim makineye daha ne kadar var acaba? Ha? Yani daha yeni çalıştırdım. Bir saati daha var diye düşünüyorum.
Merhaba, bu çamaşırların acilen yıkanması gerek.
Yani en az bir saat. Merhaba Koca Ayı Bey, hoş geldiniz. Acilen derken? Nasıl yani? Üzerinize giyecek hiçbir şeyiniz yok mu?
Üzerime giyecek hiçbir şey yok. Baksana böyle geldim.
Ha, evet, kapatın kapatın.
Altıma da şu pijamayı geçiriverdim. Bak o da kirli ve lekeli. Bir an önce benim çamaşırlarımın yıkanması gerek.
İyi ama Koca Ayı Bey, bütün makinelerim dolu şu anda. Şu beyefendinin <laughs> çamaşırlarını daha yeni çalıştırdım. En az bir saati var. Beyazlarda da uzun program. 3 saatte ancak çıkar onlar. Bunları ben başka makinemde yok ki. Ama isterseniz şöyle elde yıkayabilirim. Ne dersiniz?
Ha? Olur olur. Elde olur, ayakta olur. Hiç fark etmez. Bir an önce yıkansınlar. Ben çok utanıyorum böyle.
Size şimdilik bu çamaşırın sahibi daha gelecek, uzun süresi var. O yüzden ben size şimdilik şunu vereyim üzerinize. Şöyle siz bunu şimdilik geçirin. Ben onu sonra tekrar yıkarım. Sizin çamaşırları da yıkamaya başlayayım.
Olur.
Kovanın içinde de zaten temiz su var. Ben şimdi hemen çamaşırlarınızı yıkarım. Siz de arkada orada giyiniverin madem o elbiseyi. Şimdi buna deterjan da koyalım tabii. Deterjanım bitmişti tüh. Hay aksi. Şuradakilerden bakalım. Yumuşatıcı, güzel koku, ütü kolaylaştırıcı. Benim deterjanım da kalmamış. Ne yapacağım?
Ben bu elbiseyle mi bekleyeceğim? Of. Lütfen biraz çabuk olur musun?
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Artık bu çamaşırhaneye bir makine daha, bir kurutucu daha ve bol bol da deterjana ihtiyacım var. Ben en iyisi Lifty'nin dükkanına gideyim de oradan hemen bu eksikleri tamamlayayım. <laughs> Siz dükkana bakın koyun, ben hemen geleceğim.
Tamam, çabuk olun.
Oyun oynamak için sen de bu düğmeye bas. Birlikte öğrenelim. Acaba Lifty ne satacak? Bip bip, araba bip bip, mandalina tahmin et kim geliyor mağazaya? Lifty, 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 Lifty.
İşte Lifty'nin dükkanı burası.
Merhaba.
Merhaba Lifty.
Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Benim bir çamaşırhanem var. Artık müşterilerime de yetişemiyorum. O yüzden bana bir çamaşır makinesi, bir kurutma makinesi ve bol bol da deterjan gerek.
Anladım. Bir bakalım. Böyle bir şey buldum. Gönderiyorum. Yakala.
Bu da nesi? Aha. Bu banyo lifi. <laughs> Bunu çamaşırhanemde kullanabileceğimi pek sanmıyorum.
O, üzgünüm. Tekrar bakıyorum. Bir yerden bir ses geliyor. İşte. Yakala.
Hop, yakaladım. Aa evet, bu doğru. Bu çamaşır makinesi ve çalışıyor. Harika. Bana bir de kurutma makinesi gerekiyordu.
O da geliyor. İşte burada. Getiriyorum.
Ah. Harika. Bu da geldi. Geriye şimdi deterjan kaldı.
Anlaşıldı. Şimdi de deterjan arıyorum. Neredeyim? O.
İşte sanırım hop bu.
Hop. Ah, Lifty evet bir deterjan ama bu çamaşırları yıkamak için değil. Bu daha çok camları silmek ve parlatmak için. Bana çamaşır deterjanı gerek.
Heh, sanırım buldum bile. Üzerinde çamaşır resmi var. Yakala bakalım.
Hop. Evet, tam da benim kullandığım marka. Tamam o zaman ihtiyacım olan her şeyi aldım. Teşekkürler Lifty. Sana kolay gelsin.
Rica ederim. Yine beklerim.
Bir an önce dükkana dönsem iyi olacak. Ups.